Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere etimek tatlısının tarifini vereceğim. Çok güzel, hafif bir tatlı oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. O zaman hemen tarife geçelim. İlk önce bir su bardağı şekeri karamel yapıyoruz. Üstüne bir su bardağı su koyuyoruz ve şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Şeker eridikten sonra 5 dakika boyunca kaynatıyoruz. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra dikdörtgen bir borcama dizdiğimiz etimeklerin her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Muhallebisi için uygun bir tencereye 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı da nişasta. Nişasta buğday ya da mısır nişastası olabilir, fark etmez. Ben hep mısır nişastası kullanıyorum. Un ve nişasta açılana kadar karıştırıyoruz. Un ve nişastamız açıldıktan sonra tüpümüzün altını açıyoruz ve karıştırarak kaynamaya atıyoruz. Kaynadıktan sonra bir dakika daha karıştırıyoruz. Ondan sonra tüpün altını kapatıp 1 yemek kaşığı tereyağı ya da margarin, bir paket vanilin koyup pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Eğer muhallebiniz topak topak olduysa, içinde topaklar görüyorsunuz, mikserle geçmeniz yeterli olur. Çünkü çok hafif güzel bir görüntüsü olması için topak olmaması gerekiyor. Ama eğer tüpü açmadan önce nişasta ve unu güzelce karıştırırsanız, sütün içinde böyle açılırsa o zaman muhallebimizde topaklar oluşmaz. Muhallebimizin de ilk sıcaklığı çıktıktan sonra etimeklerimizin üzerine döküyoruz ve her yerine gelecek şekilde düzenliyoruz.
Üstüne yapacağım portakal sos için 2 su bardağı portakal suyu, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı şeker kullanıyorum ben. Yine güzelce topaklar kalmayana kadar karıştırıyoruz. Ondan sonra tüpümüzün altını açıp kaynayana kadar karıştırıyoruz. Yine aynı şekilde kaynadıktan sonra 1 dakika daha karıştırıp tüpün altını kapatıp onun da ilk sıcaklığı çıktıktan sonra muhallebimizin üstüne döküyoruz. Eğer kullandığınız borcam büyükse ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben süslemesini üstüne küçük dilimlerle portakal kestim. Küçük dilimlerle her dilimin üzerine koydum ve birazcık Hindistan cevizi koydum ama siz farklı şekilde de süsleyebilirsiniz. Çok hafif, çok güzel bir tatlı oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.